وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Bize söylüyor kardeşler. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Ey müminler! Üzerinizdeki Allah'ın nimetini hatırlayın. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Hani siz birbirinize düşmandınız. Dinleriniz farklıydı, inançlarınız farklıydı, akideleriniz farklıydı. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Sizi dinde topladı, kalplerinizi birbirinize ısındırdı. Ülfiyet verdi. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا. Allah'ın nimetiyle kardeş oldunuz. Bu da Allah'ın nimetidir. İslam dini kardeşliği. İnnemel mu'minune ihve. Bu da büyük bir nimettir. Allah Azze ve Celle bu nimeti kitabında zikretti ve bu nimetle müminlere minnette bulundu. Allah'ın nimeti özeldir. Kardeşlik nimeti özel nimettir. Ve bu özel nimete özel ilgi göstermek gerekir.